Backpack Boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne çekiyoruz? Kutu açılım videosu çekiyoruz. Daha fazla bu tarz video oynamamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdi lafı uzatmadan isterseniz video geçelim. Bil bakalım kim ekstra açacağım. Şöyle kutusunu getireyim. Görmüş olduğunuz gibi bil bakalım kim ekstra ile. Bu şöyle anahtarlı hali bil bakalım kimin. Şöyle göstereyim. 6 eğlenceli karakter kartı ve canavarlar ve süper kahramanlar da dahil bunlara. Böyle işte pilli bu şekilde elektronik. Burada da tahmin ekstra için anahtar kullanan kazan. Falan fiyatı da 228 lira. Şimdi seçtiğim karakterin şapkası var mı falan bu şekilde sorular soruluyor. Biliyorsunuz ki bil bakalım şimdi. İsterseniz lafı uzatmadan şöyle açayım kutuyu. Evet, kutunun içinden şu şekilde 2 adet tutacak çıkıyor. Bu şekilde. Sonrasında bu arada burası yeni arka planım değil. Şu anda kuzenlerimde olduğum için burada çekiyorum. Evet. Burada da bir poşet var. Şöyle karakter şeyleri var. Bu şekilde böyle. Mesela bakayım bu neymiş. Bu meslekler. Evet, meslekler. Böyle gemi kaptanı, itfaiyeci falan. Burada çocuklar. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra burada neymiş? Karakterler. Normal bildiğimiz karakterler. Sonra burada hayvanlar. Burada hem İngilizce olduğu için de İngilizcenizi geliştirmek için amaçlı güzel bir eğlence şeyi de olabilir mesela. Böyle chief, babies, bots öyle. Sonrasında canavarlar. Görmüş olduğunuz gibi burada canavarlar böyle. Burada da süper kahramanlar. Süper kahramanlarınki böyle. Sonra şöyle ve hazır mısınız? Geliyor işte bu da bil bakalım kimin kendisi. Bu şekilde. Şu anahtar. Şuraya takıyorsunuz anahtarı. Ve mesela bildiğiniz karakter hangisi olduysa oraya böyle sokuyorsunuz ve pencereleri falan açıyorsunuz bu şekilde. Zaten oyunu bilen bilir. Şöyle tik ve çarpı işareti var. Eğer mesela karakterin sarı saçlı falan dediğinizde böyle tike basıyorsun veya çarpıya basıyorsun neredeyse. Şurada açma tuşu var. Ben açtığım için pilini takmıştım. Sonrasında bu şekilde burada da anahtar koyma yeri var. Şu şekilde koyalım. Bir saniye. Bu şekilde anahtar koyma yeri var. Burada da koyma yeri var aynı şekilde. Burada da öyle. Buradaki isterseniz kurulumuna geçelim. Şöyle bir tane daha bir şey çıktı. Burada böyle. Oynanışı falan gösteriyor. O yüzden çok önemli bir şey değil. Ben oynandığını bildiğim için. Şöyle isterseniz kurulumuşuna geçelim. Şöyle.
Evet, bu şekilde tutacakları takıyorsunuz. Yanında beyaz görmüş olduğunuz gibi. Böyle iki taraflı şu şekilde burada duruyorlar. Sonrasında mesela istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Şuradan şöyle şunu, ay pardon, kenara alalım. Şöyle istediğiniz şeyi alıyorsunuz buradan. Mesela örneğin ben süper kahramanları seçeceğim. Süper kahramanlarını alıyorum. Diğerlerini şu şekilde kenara koyalım. Şimdi bunu böyle şöyle düz bir şekilde şurada takma yeri var. Böyle hiç ayrıntıya girmeyeceğim. Direkt takıyorsunuz oradan. Sonrasında zaten iki tarafa da aynı karakterler aynı yerlerde şekilde geliyor. Şu şekilde. Burada da aynı şekilde geliyor. Sonrasında geldikten sonra şöyle yapayım isterseniz. Şimdi burada başlatalım. Dur, pardon. Evet. Şimdi burada isterseniz bakın devam edelim. Burada şimdi örneğin ben hangi karakteri seçeceksem onun üstüne şöyle şu şey var. Böyle bir aparat var. Bunu alıyorsunuz. Sonrasında mesela hangi karakteri seçtiniz? Ben üstteki şunu seçtim. Şu penceresini açtığım şeyi seçtim. Bunu seçtim. Bunu buraya takıyorum. Şimdi sonrasında taktıktan sonra hepsinin penceresini açıyorsunuz. Şöyle hepsinin penceresini sırasıyla açıyoruz. En üsttekiler. Bir alt, ikinci sıra, üçüncü sıra, dört sıradan oluşuyor zaten. Biliyorsunuz ki bir bakalım kimin daha fazla serileri var. Monopoly gibi. Evet. Diğer tarafınkini de açıyoruz. Şöyle açıp geleyim isterseniz. Evet, iki tarafınınkini de açtık şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da bunu seçtim. Sonrasında bunu seçtikten sonra şu an açık hala. Şimdi şu şekilde. Mesela benim seçtiğim nerede? Bir saniye, şu. Evet. Benim seçtiğim şu mesela. Hatta dur şunu seçeyim. Neyse bununla kalsın. Şimdi bu benim seçtiğim. İsmine bakayım hemen. Sarah Stitch. Şimdi bunu mesela karşı taraf soruyor. Diyor ki seçtiğin karakterin üstü mavi mi diyor. Ben hayır diyorum. Çarpıya basıyorum. Yeşil benimki çünkü. O da gidiyor. Üstü mavi olanları kapatıyor. Üstü mavi mi diye sorduğu için. Üstü mavi olanları kapatıyor. Şöyle bayağı da üstü mavi var zaten. Bunları kapatıyor. Sonrasında kapattıktan sonra ben soruyorum. Ben de diyorum ki seçtiğin karakterin saçı siyah mı diyorum. Sonra bakıyorum. Bakıyor böyle. Seçtiği karakterin saçı siyah mı diye. Seçtiği karakterin saçı yok. Şöyle göstereyim. Şöyle saçı yok. Neyse. Sonrasında diyor ki Saçı siyah mı diyor. Hayır diyor. Sonra ben de gidiyorum. Saçı siyah olanları kapatıyorum. Pardon. Saçı siyah. Şunlar mesela saçı siyah. O yüzden onları kapatıyorum. Şu, şu, şu. Bu şekilde. Sonrasında o soruyor mesela senin seçtiğin karakterin saçı sarı mı diyor. Sonra bakıyorum. Benim seçtiğim karakterin saçı sarı. Evet diyorum. Sonra evet dedikten sonra evet dediğim için o saçı sarı olmayanları kapatıyor. Saçı sarı olmayan bayağı fazla var zaten. Şöyle saçı sarı olmayanları kapattıktan sonra şöyle bayağı da varmış. Sadece şu dört pencere kalıyor. Şu dört pencere kalıyor. Şunlar şunlar. Ben de hala açık var. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra ben diyorum ki seçtiğin karakterin saçı sarı mı diyorum. Onun seçtiği karakterin saçı olmadığı için hayır diyecek. O yüzden saçı sarı olanları kapatıyorum. Saçı sarı olanlar da şöyle. Saçı sarı şunlar. İşte bu şekilde en son halde şöyle oluyor. Sonrasında o soracak. Sıra ona geçti. Diyor ki mesela seçtiğin karakterin ten rengi beyaz mı diyor. Sonra o da diyor ki mesela benimki ten rengi beyaz. Evet diyorum. Sonra sadece şununki beyaz değil. O yüzden onu kapatıyor. Tek 3 tane kalıyor. Sıra bana geçiyor. Ben de diyorum ki seçtiğin karakterin ten rengi mi diyorum. Hayır diyor. Çünkü onunki demirden bir adam. O yüzden ten rengi olmayanları, ten rengi olanları kapatıyorum. Şöyle ten rengi hiç de yokmuş. Şöyle çok az var. 2 tane. Evet. Sonrasında hatta şunları da kapattım. Evet. Şöyle kaldı benimki. Sonra o soracak. Kritik soru. Neden? Çünkü 3 tane kaldı. Seçtiğin karakterin saçı sarı mı diyor. Saçı sarı mı? Tekrardan bakıyoruz. Evet, 2 tane karakter, 3 tane karakter kaldı. 2 tanesi sarı. Ben diyorum ki seçtiğim karakterin saçı bakayım kumral. O yüzden hayır değil diyorum. O da 2 tanesini kapatıyor ve sonra anahtarı alıyor ve seçtiğim karakterinkine şu şekilde koyuyor. Dur pardon. Şöyle tekrardan hissetmeden herhalde. Evet. Evet, buna koyuyor. Sonra bir saniye. Şu an olması gerekiyor normalde.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi seçtiğim karakter doğru olduğu için bu şekilde. Ama eğer, bakın tekrardan başlatayım. Eğer şöyle olsaydı seçtiği karakter mesela, dur pardon. Çıkartıp tekrar aldı. Pardon. Şu an açık mı? Mesela seçti. Sonra o da seçti. Seçti, seçti. Sonrasında en sonunda dur seçimi yapacak. Dur, pardon bir saniye. Şimdi şunu alayım. Mesela seçtiler. Bu şekilde evet dediler. Hayır dediler. Sonra hayır dediler. Sonra en sonunda geldi sıra ona. Sonra şöyle ses çıkacak. Evet, bu ses. Durun. Evet, gel. Durun, geldi. Evet, yanlış, sonradan geldi ses. Bu şekilde yanlış olduğunu belirtiyor ve devam edin diyor. Evet, bu şekildeydi işte. Zaten aranızda bilenler de vardır, boşuna <laughs> şey yaptım ama bilenler bilmeyenlere anlattık biz bu videoda. Bu şekildeydi işte. Neyse, bugün bil bakalım kimin ekstranın kutu açılımını yaptık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Biliyorsunuz ki Kurban Bayramı geldiği için fazla video atamadım. Bu süreci de hala devam edecek ama burada kuzenlerimdeyken atacağım. O yüzden neyse. Şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlar da açık olursa eğer ki yorum yazmayı unutmayın. Şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.